Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine nefis bir tarif hazırladım. Mutfak şefiyle hazırlamış olduğum bu pratik ve bir o kadar da lezzetli çiğ köftenin tarifini sizlerle de paylaşmak istiyorum. Kimse bu çiğ köfteleri makinede yaptığınıza inanmayacak. Dilerseniz çok zaman kaybetmeden tarifimize geçelim.
Ayağının altında bu ne?
Çiğ köftem için öncelikle kabıma 3,5 su bardağı çiğ köftelik esmer bulgur ilave ettim.
Hani makinemiz çalışıyor.
Üzerine 1 yemek kaşığı domates ve biber salçası ilave ediyorum. Bir büyük soğanı rendeledim. Bunu ilave ediyorum.
Gor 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 gor.
3 adet orta boy domatesi rendelemiştim. İçerisine onu ilave ediyorum.
Eyvah, ne döktü annesi? Eyvah.
1 adet limonun kabuklarını güzelce yıkadım ve içerisindeki çekirdekleri çıkardım.
Sen yapacak mısın?
Bu şekilde kabuklarıyla birlikte 4'e böldüm.
Abicim.
Onları ilave ediyorum ve ilk olarak baharatlarımdan 2'şer tatlı kaşığı yeni bahar, kimyon ve tatlı kırmızı toz biber ilave ettim. Makinama kabımı yerleştirdim. Şimdi limonlarımın suyu çıkıp kabukları kalana kadar önce düşük, daha sonra kademeli olarak devrini yükselterek karıştırma işlemine başladım. Ben limonları bu şekilde kabuklarıyla ilave ettim. Siz dilerseniz bir adet limonun suyunu sıkıp da o şekilde de ilave edebilirsiniz. Limonlarım suyunu bıraktı, kabukları kaldı. Şimdi içerisinden limonumun kabuklarını alıyorum. Ve üzerine bir su bardağı soğuk suyun ilk olarak yarısını ilave ediyorum. Suyu kademeli ilave etmekte fayda var. Yarısını ilave ettim ve tekrar ilk olarak düşük devirde, daha sonra devrini yükselterek karıştırma işlemine devam ediyorum.
Şimdi içerisine 4 tatlı kaşığı isot ilave ettim ve 5 tatlı kaşığı sumak ilave ediyorum. Siz acı seviyorsanız isotunu daha fazla da ilave edebilirsiniz. Biz çok aşırı derecede acı sevmediğimiz için ben 4 tatlı kaşığı isot ilave ettim. Tekrar kademeli olarak karıştırma işlemine devam ediyorum. İçerisine 1 çay bardağı zeytinyağı ilave ettim. Burada biraz çekim hatası olmuş, kusura bakmayın. Ve 5 yemek kaşığı nar ekşisi ilave ediyorum. Kenarlarını biraz toparlatıyorum. Kenarlarına yapışıyor. Ara ara makineyi durdurup kenarlarını toparlamakta fayda var ve kalan yarım bardak suyumu da ilave ettim. Tekrar karıştırma işlemine devam ediyorum. Çiğ köftem baya baya toparlandı. Artık tam kıvamına geldi. Bu şekilde size de göstereyim. Yaklaşık bir 15-20 dakika kadar makinede bu şekilde karıştırarak çiğ köftemi hazırladım. Bu aşamada baharatlarımı ilave ederken tuz da ilave etmem gerekiyordu. Ben o aşamada tuz ilave etmeyi unutmuşum. Sonradan ilave ettim. Orayı çekemedim. Siz bir tatlı kaşığı tuz ilave ederseniz bu şekilde çiğ köftem hazır. Tam kıvamında. Size de yapıp göstereyim. Bu şekilde <clears throat> kıvamı tam tutuyor. Kimse makinede yaptığınıza inanmayacak. Mutlaka elinizde mutfak şefiniz varsa denemenizi tavsiye ediyorum. <clears throat> Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.